Orada bizden önce dünyadan göçen ve bizden sonra dünyadan göçecek cennetin komşuları olacak. Cehenneme düşmüşsek Allah korusun, cehennemin de komşuları olacak. Şu virüs binlerce alimin, milyonlarca hocayım diye bizim gibi ortalıkta gezenlerin anlatamadığı, anlatamayacağı şeyi işte şu birkaç ayda anlatmadı mı hepimize? elli yıllık hesap edenler, yirmi yıllık plan yapanlar, yaz için otellerde rezervasyon yaptıranlar, planları alt üst etmedi mi Allah? Ve kıymetli kardeşlerim, böyle bir dünyada şu dünyaya bundan sonra öyle dört elle yapışmaya gerek yok. Rızkımızı kazanalım helalinden, müminler ve Müslümanlar olarak üstümüze düşeni yapalım. Asıl yurt ahiret yurdu, asıl hayat ahiret hayatı diyordu Peygamber Efendimiz. Asıl